İzâ kâme ahadukum yusalli minel leyli, sizden biriniz geceleyin teheccüd namazı kılmak üzere veyahut da yatsı namazına camiye gitmek çok önemli. Sabah namazına gitmek çok önemli. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sözü bu. Münafıklar yatsı ve sabaha gelemezler diyor. Yani ben yatsıya sabaha gelenler münafıktır demiyorum. Hadis-i şerifi aktarıyorum. <laughs> Yanlış anlamayın. Size duyuruyorum. Yorumu size bırakıyorum. Münafık adamlar diyor yatsıyla sabaha gelemezler. Çok zor gelir yatsı sabaha gelmek. Ona göre kendinize siz not verin. Ben karışmıyorum. Peygamber sözünü aktarıyorum. Yatsıya gelmek çok önemli. Bir adam yatsı namazını camide cemaatle kılsa gecenin yarısını hiç uyumamış, yatmamış, ibadetle geçirmiş, Kur'an okumuş gibi sevap alır diyor bu melek yazar. Sabah namazında da camide cemaatle kılsa, gecede yani yatsıyı cemaatle kıldı camide, sabah namazında camide cemaatle kıldı. Sabaha kadar hiç yatmamış da namaz kılmış, Kur'an okumuş gibi ecir alır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O kadar önemli yatsı. İşte münafıklar da gelemez dedi. Siz dışarıda bir işteydiniz, işte trafiğe takıldınız. Şu mazeret, bu mazeret sebebiyle yatsıya gidemediniz. Yorgunsunuz, yatabilirsiniz. Saatinizi kurarsınız, sizi uyandıracak şekilde. Gecenin son 1/3'ünde yatsı kılmak sevap olur o zaman. Yani bir şekilde gidemediniz camiye. Camiyi terk etmemek lazım. Gecenin son 1/3'ünde namaz kılmak çok sevaplıymış diye. Yok, yine camiye gitsen. Camiye bir şekilde gidemedin İse tabii sabaha kadar uyuyup kalmayacaksan, kalkman garantiliyse saati kuraraktan veya birisini tembih ederekten gecenin son 1/3'ünde namaz kılsanız hem teheccüd namazı vaktinde namaz kıldığınız için, uyanık geçirdiği için o saatler seher vakti Allah'ın rahmet kapılarının ardına kadar açık olduğu saatlerdir. Çok makbuldür. Çok makbuldür. Şimdi <clears throat> kalktınız. İzâ kâme ahadukum yusalli minel leyli. Bu niyetlerle geceliğin namaz kılmak üzere kalktınız. Ya teheccüd kılacaksın ya yatsıyı kılmamışsınız. Vitri de mesela gece kılmak sevap eğer garantili kalkacaksan. Yok, eğer garantisi yoksa şimdi bizim yaptığımız gibi camilerde yatsının arkasına hemen tamamla, garantili o. Yoksa kalkamazsın, gürültüye gider. Vitir namazı vaciptir. Kılmadınız mı ödemek zorundasınız. Ödeme, kaza etmek zorundasınız. Öyle bir namaz. Ha şimdi ya vitir kılmak için ya teheccüd kılmak için ya da arz ettiğim gibi size Yatsıda bir şekilde cemaate gidememişsiniz. Gecenin son üçte birinde azıcık dinleneyim, hem dinç hale geleyim. Yorgun yorgun kılmayayım, güzel olsun şu namaz diye biraz uyuduktan sonra gece kalktınız. Kalktığınız zaman diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılmak için kalktığınızda demektir bu. Geceleyin namaz kılarak kalktığınızda, ayağa kalktığınızda İzâ qara'tel Kur'an festaiz billah. Bu da Kur'an okuduğumuz zaman okumaya başlarken demek burada da. Gece namaza kalktığın zaman namaza başlamadan önce onun önünde demek. Bu da Kur'an-ı Kerim'de böyle var. Nahl Suresi 98. ayetinde İzâ qara'tel Kur'ane festaiz billahi mineşşeytanirracim. Kur'an okurken Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim deyin ayeti işte bu. Bunu söylüyoruz, şeytanı kovuyoruz. Allah'ın rahmetinden kovulmuş, taşlanmış şeytandan sana sığınırım ya Rabbi. Yoksa Kur'an okurken işte esnetir, uykun getirir. Şeytanın işi bu. O güzel ibadeti sana yaptırmayacak. Bunu söylemeden namaza dursan aklına çarşıya götürür, tarlaya götürür. Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim de bu. Allah'a sığın. Allah'a sığın. Evet, Kur'an okurken de böyle. Diğer ibadetlere. Bunu bir kere söyle, kov şunu. Ondan sonra rahat et, sana tasallut edemesin. İşte onun söylediği gibi Kur'an okumaya başlarken anlamında olduğu gibi burada da geceliğin namaz kılmaya başlamadan önce fel yestek. Evet, misvak kullansın. Misvak küçük parmak genişliğinde, şu küçük parmak kalınlığında bir karış uzunluğunda erak ağacının bir parçası, bir dalı. Bu ağacın çürük bir ağaç. Yani bu yükü taşımaya gelmez. Lif liftir işi. Onunla bir eskiden şimdiki gibi ha şu misvak şu işte. Çok güzel bir misvak bu. Evet, ucu içi lif lif bak görüyorsunuz. Kabuğunu soyduktan sonra ya ısırırsınız ya da taşa sürersiniz. Böyle lif lif olur. Ondan sonra da şöyle tutulur. Baş parmak, küçük parmak aşağıda, diğerler üstte. Böyle sağdan başlamak üzere her şeyde sağı tercih edeceğiz diye hadis okuduk. Her şeyde sağı tercih edeceğiz. Peygamberin sünneti böyle veya böyle yanına dikine sürmek suretiyle misvak kullanın diyor. Çünkü yattığınız zaman birkaç saat ağzınızda yemek artıkları veya diğer çıkan salgılar kalınca kokuşur.
Bazen simsiyah, bazen yeşilimsi, kahverengi şeyler olur. Balgam beyazken onlar böyle renkli. Orada durmasından dolayı içeride böyle haller alır. Bunları gidereceksiniz. Kur'an okurken, namaz kılarken ağzınız temiz olacak. Şimdi neden olduğunu aşağıda okuyacağız. Temiz olacak, elbiseniz temiz olacak, üstünüz temiz olacak. Cünüp adam namaz kılamaz, Kur'an okuyamaz. Abdestli adam Kur'an okuyamaz. Değil mi? Namazda kılamaz. Temiz olacaksın. Hadesten taharet, necasetten taharet. Bulunduğun yer temiz olacak. Elbisen temiz olacak. Kendin temiz olacaksın. Ağzın da temiz olacak. Ağzın işte o baktın sarı sarı böyle şeyler. Boğazında belli yaştan sonra bu çok oluyor zaten. Gençlerde pek olmayabilir. Ama böyle kalkınca diyor misvak kullanın. Evet, misvak kullanın. Fe inne ahadekum izâ kara'a fî salâtihi vada'a melekun fâhu alâ fîhi. Evet. Şimdi iyi dinleyin. Bazı adamlara muazzam bir şey var burada. Sizden biriniz namaza durduğumuzda Allahu Ekber diyoruz. Sübhaneke okuyoruz. Sonra ilk rekatta Euzu çekiyoruz. Besmele çekiyoruz ve Fatiha okuyoruz. Arkasından Zamm-ı Sure okuyoruz, değil mi? Bunlar Kur'an'dandır. Namaza durduğumuzda sizden biriniz Kur'an okudu mu? Bir melek gelir, namazdaki bu Kur'an'ın şerefinden yararlanmak için, onlarda bu yok. Bu şeref onlara verilmemiş, bize verilmiş. Mümine verilmiş. Namaza durduğunda bir mümin Kur'an okuduğunda melek gelir, ağzını müminin, namazda Kur'an okuyan müminin ağzına dayar. Dayar. Fela yahrucu min fihi şeyun illa dakhala femel melek. Müminin ağzından ne çıkarsa doğru meleğin ağzına girer. Evet, bunu düşünün. Ey senin ağzın kokarsa, melek temiz varlık. Ondan günah işleme şeysi yok, özelliği yok. Tertemiz. Fakat o mümine verilen bu şereften o mahrum. O mümine namaz kılarken Kur'an okuduğu zamanki şeref onda yok. Bundan yararlanmak için geliyor ağzını ağzını dayıyor namaz kılanın. O Kur'an benim içime de gitsin, ben de ondan şerefleneyim diye. Ya senin ağzın kokuyorsa, pisse, Kur'an'dan vazgeçemez diyor. Fakat o pisliği de yutmak hiç istemez. Öğüre öğüre, midesi bulana bulana onu diyor yutar. O Kur'an'ı yutar. Evet, ne olacak buradan?
Meleklerin ağabeyisi kim? Azrail aleyhisselam, değil mi? Azrail, Cebrail, Mikail, İsrafil. Ağabeyleri onlar. Azrail ne yapacak? Yarın senin canını alacak. Böyle adamı övürttürürsen, o <laughs> senin namaz kılarken ağzın pis kokuyordu da onu eziyet ettiysen, abi bu bana böyle öğürttü, midem bulandı derse, ona şikayet ederse, canın alırken vay haline. Ne yapacağız yani? Sigara içenler bin düşünün, bin, bin, bir defa değil. Ben sigara içen yanına durdum, midem bulanıyor. Bana o kadar etki ediyor. Başım dönüyor. Sigara yasağını çıkaran bu kimse yani Allah razı olsun dua ediyor. Müminse tabii. <laughs> Gavur çıkardıysa müminler rahmet okunmaz. Gavura rahmet okunmaz da otobüse bindiğim zaman eskiden yasak değildi. Allah kör duman içerisi, terliyordum, midem bulanıyordu, dünya bana dar geliyordu. Yolculuk mu yapıyordum, işkence mi görüyordum o halde. Bazı insanlara dokunuyor. Sigara bana o kadar dokunur, yanında dursam namaz kılarken midem bulanır. Pis kokusundan. Mesela sarımsak da pis kokar ama benim midemi bulandırmıyor. Sarımsak da iyi değil. Ya, gelme mescidimize diyor değil mi Peygamberimiz? Müminler eziyet olur diye. Sigara benim midemi bulandırıyor. Benim gibi kaç kişinin sigara içenler. Evet. Mümine eziyet haramdır. İki, bu meleği övürtüyorsunuz. Namaza durduğunuzda Azrail aleyhisselam şikayet ederse vay halinize, canınız nasıl alacak bilmem. <laughs> Onu da bilesiniz. Yani neymiş, nereden biliniyormuş? Evet. Azrail aleyhisselam İbrahim aleyhisselam'a gelmiş. Onlar peygamberlerle senle benle konuştuğumuz gibi konuşuyorlar. Selamun aleyküm Allah'ın halili demiş. Ve aleyküm selam. Nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? İyiyim. Arkadaş her gün konuşuyorlar. Demiş ki hoşbeşten sonra şu demiş sevmediğin adamların canı nasıl alıyorsun bir göstersene. Demiş ya sen ateşin bile yakmadığı Allah'ın halilisin. Ne işin var? Niye soruyorsun? Çok merak ediyorum. Git işine ya demiş. Git işine. Israr edince Azrail aleyhisselam sevmediği bir kulun canını nasıl alacak o kılığa bir girmiş. Ateşten korkmayan İbrahim Halilur Rahman bu manzaranın dehşetinden, görünümün dehşetinden bilimsel kaynaklarda yazıyor efendim, tefsirlerde. İbrahim Halilur Rahman pat diye bayılmış, korkusundan düşmüş.
Ayıldıktan sonra demiş ki cehenneme gerek yok demiş, şu kılın yeter onlara. Cehennemden daha kötü bu kılık. Nasıl gördüyse onun için sigara içenler. Evet. Evet, şimdi kesin zehir olduğu bilimsel olarak tespit edilmiştir sigaranın. Zehri içmek haram olduğu gibi kesin zehir. Dünyada tıp otoriteleri hep laboratuvarda buldular. Eskiden efendim fıkıh kitabında mekruh yazıyormuş. Bir mekruh da biz işleyelim diyor herif. Hocası hacısı. Arkadaş o zaman mekruh niye dendi? Sigaranın bu kadar tehlikeli bir zehir olduğu bulunamadı o zaman. O zaman teknoloji o kadar ileri değil. İyi bir şey değil ama haram demek için kesin bir şey lazım. Şimdi ortaya çıktı. 1996 yılında Amerika'daki bütün üniversitelerin bu konudaki profesör dinle imanla ilgisi yok bunun. Laboratuvarlarda ortaya koydular ki sigara, esrar, eroinden daha kötü bir zehirdir. Kesin bulgular ittifakla sigaranın kesin zehir olduğunu ortaya koydular. O zaman Clinton de hemen kanun çıkardı. Kapalı yerlerde başka insanların yanında sigara içmek yasak kanun çıktı. Bütün dünya oradan, biz de ondan aldık. Şimdi kapalı yerlerde içmiyor. Şimdi inadına soğuk da üşümeyi göze alıyor. Geçen gün gazetede gördüm, battaniyeli örtmüş. Kahveci demiş içeride sigara içmek yasak. Karın üstüne çıkmış da sigara içiyor. Öbür taraftan Sağlık Bakanlığı da ilan ediyor. Trafik kazalarında ölen 57 bin kişi. Sigaradan ölenlerin 357 bin kişi. Ulan ölümden susadın ya. Oraya çıkıyor karda boranda sigara içeceğim diye. Ne kadar akılsız bu insanlar ya. Bir de ben diyorum ki kesin zehirse hoca olarak sigara içmek haramdır. Hem de rakı şarap içmekten daha çok haramdır. Neden efendim? Neden diyeceksin tabii, soracaksın. Rakı içsen sadece kendine. Ama sigara, şurada bir sigara içse burada bütün herkesi zehirliyormuş. Öyle söylüyor. Doktorlar söylüyor. O senin hanımın ne kabahatı var? Sigara içen herif. Masum yavrumuz doğmuş. O yavrunun, masum çocuğun ne kabahatı var? Ne oluyormuş efendim? Gerizekalı oluyormuş çocuk. Söylüyor, tıp otoriteler söylüyor. Sigaradan dolayı oğlu olmasa torununda bir gerizekalılık var, sakatlık var. Beyninde veya azalarında sigaradan diyor adamlar. Onları da zehirlermiş. Onun için öteki zehirlerden daha kuvvetli bir zehir. Başkalarına zararı dokunuyor. Ondan dolayı bir de işte şimdi namaz dolayısıyla söylüyorum. Namaz kılmıyor musun? Cuma'ya geliyor sigarada içen adam. Hatta hoca içiyor, imamlığa geçiyor. Bak hocam, okuduğun zaman namazda melek gelir, ağzına kulağın koyar. Ama sigara kokar ağızla geldiysen Melek öğüre öğüre. Vazgeçemez Kur'an'dan öğüre öğüre. Midesi bulana bulana seni de Azrail'e şikayet eder. Ben size haber veriyorum. Vazgeçin ve selam. Atın şu mereti gitsin ve selam. Evet efendim. Temizleyin misvakla ağzınız diyor. Sarı dişli. Sahabe-i kiram birbirlerine sövermiş. Yapma hocam. Allah'ın Kur'an'da övdüğü adamlar söver mi? Sövmeler neymiş biliyor musun? Çok kızdılar mı birbirlerine sarı dişli derlermiş. Yani misvak kullanmıyor, dişleri sarı. Sarı dişli olmak çok kötü bir demek. Sarı dişli adam derlermiş. Sövmeleri buymuş. Evet. Onun için misvağı kullanacağız. Dişlerimiz de pırıl pırıl olacak. Kadınla kavga etmeyeceğiz, hanımımızla kavga etmeyeceğiz. Diş etlerimiz sağlıklı olacak. İşte 30'una 40'ına varmış, dişleri kaçı eksik. Hadi ondan sonra yama dişler bilmem ne, aslı gibi olur mu hiç? Onun için misvak kullanın diyor. Namaz kılacağınız zaman da başka zamanlarda Kur'an okumaya başlarken misvak kullanmak keza sünnettir. Namaza başlarken misvak kullanmak sünnettir. Temiz ağızla Kur'an okuyalım, namaz kılalım diye. Onun için hacca gidenler görmüşlerdir. Bunları bilen adamlar tam namaza duracak sırada böyle bir çekerler. Dişleri de pırıl pırıl bembeyazdır. Sen yaparsan yarım saat kanar. Neden? Her zaman yapmıyorsun. Her zaman yapsan senin dişlerin de sağlıklı olur, kanamaz. Evet, buna alışmak lazım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadisini Beyhaki Şuab-ül İman'ında Deylemi Cabir bin Abdullah Hazretlerinden Ebu Nuaym Hilyesinde İbn Dakik'ten rivayet etmiş. Sikat yani sağlam raviler nakletmiştir. Allah onlardan razı olsun.